Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle beraber e, neydi adı? Pro Shooter mı neydi? Böyle bir tane oyun oynuyoruz. E, oyunun linki açıklamalarda bulabilirsiniz. E, oyun yeni herhalde, tam bilmiyorum. Ben de şu anda yükledim. E, bu bir deneme videosudur. Bilginiz olsun. Hadi başlayalım. Arkadaşımla beraber girecektim ama arkadaşla beraber girmeyi bulamadım. Bulama bulamadık ki kanka. Ben en yandan gidiyorum. Beyze kadar. Abi su mu vardı burada? Oyun çok değişik ya. Abi bir o takımda bir bu takımdayım. Harbi biz fasulyeyiz. Ha ben mavi takım, mavi mavi. Fark ettim. İlk kill'imi aldım. İkinci kill. Ekrana basılı tutarsan da alabiliyorsun. Nişan alabiliyor şey direkt basabiliyorsun. O suyu da şimdi gördüm. Evet fark ettim. Aynen arkadaşlar. Arkadaş eklemeyi bilen varsa yorumlara lütfen yazmayı unutmasın. Aa, kanka ne yapıyorsun biliyor musun? Şu bak atak denilen şeyler var. O evlerin içerisinde bir tane şey var. Ee, kutu gibi bir şey. Onları kıracaksın. Üç tane var. Abi bu ne atıyor? Aynen de büyücü hiç oynamıyor. Kızı patlattım ya. Kızlar bir bende oynamıyor ha. Ben de son kuleyi kırıyorum, beş yüz can.
Üç tane var. En üsttekine git bence. Ortada olan. Arkadaşlar oyun güzel gibi. Brawl Stars'a biraz benzetilmeye çalışmış ama bu üç D oyun. Brawl Stars iki D bilirsiniz. Bence Brawl Stars'a benziyor. Yalnız şunu soracağım. Benim takımdaki kişileri ben yönetebiliyorum. Aa, benimki full. Evet. Arkadaşlar şimdi bir el daha atacağız. Bilmiyorum. Bir el daha atalım arkadaşlar. Ha bu oyunda Kop diye bir şey var kanka. Kesin onunla oynanır. Aa bu oyunda harbi Brawl Stars'ta Brock, Brock var ya dört roketli. Aynısına benzer bir... Aynı benziyor ona. Hop. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Var var. Ayarlara gir. Aa şu anda gerçek bir adamla savaşıyorum. Tamam bir kilimiz var. Abi bana saldırmasanız rica ediyorum. Ben ikinci maçıma geçtim diyordum, az daha düşüyordum altına. Farkındayım. Aa bir tane karakter var, o can basabiliyor kendine.
Aynen arkadaşlar. Kesinlikle katılıyorum. Siz herhalde duymuyorsunuz ama ben arkadaşımla bir yandan konuşuyorum. Bu oyunu desteklerseniz oyun daha çok izlenebilir. Ya demin ne dediğini unuttum arkadaşımın. Arkadaşlar, arkadaşlar bu oyun daha yeni. Şu anda gördüğünüze bakmayın. Benim kupam düşük diye böyle rahat oynayabiliyorum. Bu oyunda da Brawl Stars gibi kupa mantığı var. Şunu da alalım arkadaşlar. Oyun bitiyor zaten. Sarı saçlı mı? Ee, bende yok o. Evet, güzel oynadık. Aa bak, co-op açıldı. Fark ettim. Onu bilmiyordum. Hadi arkadaşlar bir maç daha atalım. Videomuzu sonlandıralım. Evet. Onu biliyorum, yaptım kanka. Hiç level basmıyorum. Son bir maç daha atalım. Videomuzun zamanı iyi. Arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız en az üç like atarsanız yeter. üç like yeter. YouTuber'lar gibi elli bin like istemiyorum. Sadece üç like.
Ne vuruyor? Tövbe bismillah. Şu yeni gelen karakter. Bu aklımda kaldı ya. Bu ayı bildiğimiz. Evet. Kanka yeni gelen karaktere bakayım dedim. Suya atladım onunla. Şöyle saldırıya geçelim. Evet. Oyun Türkçe destekli diyorlar ama Türkçe değil. Herhalde biz bulamadık arkadaşlar. Bilmiyorum. Yalnız ben bu maçı kaybedeceğim. Yok kanka, videomu birazdan bitireceğim. Oyun bir Türkçe bir İngilizce, onu fark ettim. Bende bir tane var. Fark ettim. Teşekkürler. Yalnız bir karakter öldü. Diğer karaktere geçerseniz şey o o karakterle öldükten sonra tekrar seçebiliyorsunuz. Abi bir tane gerçek adam var. Çok iyi saldırıyor. Şuraya bir kalkan koyalım. Aa, şu anda şu anda çok kötü oyun. Şu anda birebir gidiyorum. Aa, bir tane kırdık. Ne zaman bitecek maç? Çüş ya, kafama bomba attılar. Ettiler bana, alsana bomba.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maç bitti. Ben de videonun sonuna geliyorum. Oyunu beğendiyseniz yorumlar bölümünden devamı gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. üç like'a geçerse video devamı gelecektir. Benden bu video bu kadar. Hoşça kalın.
On and on we'll go.